Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı A Y T Soru Bankası'nda türev ünite testin birincisinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Fx fonksiyonu iki x eksi üç olarak verilmiş ve bu fonksiyonun bir virgül beş aralığındaki değişim oranı istenmiş. Hemen bu değişim oranını bulalım. Neydi? f beş eksi f bir bölü beş eksi bir. Buna A gibi düşünelim. Buna B gibi düşünelim. Değişim oranı nasıl yazılıyordu? F B eksi F A bölü B eksi A şeklinde yazılıyordu. Bunu biliyoruz. Buna uygun olarak A yerine bir, B yerine beş yazdık arkadaşlar. Tamam. Şimdi fonksiyon zaten iki x eksi üç olduğu için f beş x yerine beş yazılarak elde edilir. Yani iki çarpı beşten on, ondan üç çıkarırsak yedi. f bir ise x yerine bir yazılarak elde edilir. Götüreceğiz, x yerine bir yazacağız. iki, iki kere bir iki, üç çıkar, eksi bir. Aşağısı da beş eksi birden dört. sekiz bölü dört. Böylece değişim oranımız ikidir deyip Denizli'yi işaretleyeceğiz. İkinci sorudayız. X kare eksi x fonksiyonun x eşittir dört noktasındaki anlık değişim hızı istenmiş. Anlık değişim hızı f türev dörde eşittir. Yani türeve eşittir. E, hangi noktada? dört apsisli noktada dediği için f türev dörttür anlık değişim hızı. O yüzden biz ne yapacağız? Fonksiyonun türevini alacağız. X karenin türevi iki x'tir. Eksi x'in türevi eksi birdir. Sonra türevinde gideceğiz. dört yazacağız. iki çarpı dört sekiz. bir çıkaracağız. Anlık değişim hızı yedidir deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Üçüncü sorudayız. Parçalı bir f fonksiyonu verilmiş. Kritik noktamız iki. F türev iki değeri aşağıdakilerden hangisi demiş. Öncelikle iki noktasında sürekli mi bir kontrol edelim. Yani x yerine hem yukarıda hem aşağıda iki yazalım. ikinin karesi dört, üç ile çarptık on iki eksi dört artı dörtten yukarısı on iki yapıyor. Aşağısı dört çarpı iki sekiz, sekiz artı dörtten aşağısı da on iki yapıyor. Bu arkadaşımız süreklidir. Sürekli ise türevli olabilir de olmayabilir de, belki kırılma noktası. Hemen türevini inceleyelim. Yukarıda x büyük iki diyor. Yani bir ikiye sağdan yaklaşalım ve türev alalım. Ne olacaktır? Ee, üç x karenin türevi altı x, eksi iki x'in türevi eksi iki. Götürelim, burada iki yazalım. altı kere iki on iki, iki çıkarırsak sağ türevimiz ona. Sol türeve bakalım. Yani ikinin sol tarafında dört x artı dördün türevi dört. Sol türev dörde eşit olacak. E böylece sağ türev sol türeve eşit değil. Demek ki orada bir kırılma meydana geliyor. Türev yoktur deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz.
Dördüncü sorudayız. Fx fonksiyonu verilmiş ve türevi soruluyor. Türevinde iki kaçtır diyor. Hemen ne yapalım isterseniz çarpımı türevini uygulayalım. Renklendirme yapıyorum daha iyi anlayın diye sarıyla maviyi. Yani birincinin türevi iki x artı iki çarpı ikincisi yani x küp eksi x artı bir. Sonra artı ikincinin türevi x küp eksi x artı birin türevi üç x kare eksi bir çarpı birinci x kare artı iki x diye yazacağım. Bundan sonra x yerine iki yaz diyor. Yazalım arkadaşlar. Her x gördüğümüz yere iki yazalım. Birinci taraf kaç olur? altı olur. Bu taraf x yerine iki yazarsam sekiz eksi iki artı bir yedi olur. altı kere yediden bu taraf kırk iki oluyor. Sağ tarafa baktığımızda x yerine iki yazacağız. ikinin karesi dört, üç ile çarpı on iki, bir çıkar on bir. ikinin karesi dört, dört daha sekiz. on bir çarpı sekiz sağ tarafta seksen sekiz. Topladığımızda da yüz otuz sonucunu elde edeceğiz ve Denizli'yi işaretleyeceğiz. Beşinci sorudayız. Elimizde bir rasyonel ifade var. Bölümün türevini yapacağız. Hemen yine renklendirelim. Payın türevi sarı, payda mavi olsun. Sarının türevi yani payın türevi üç çarpı payda. Eksi paydanın türevi iki çarpı pay bölü paydanın karesi yani iki x eksi birin karesi. Yukarıda düzenleme yapalım isterseniz. Onu da aşağıya yazayım şuraya. üçü içeri dağıtalım. altı x eksi üç. Eksi iki içeri dağıtalım. Eksi altı x eksi on. Payda değişmiyor. Yani iki x eksi birin karesi. Yukarısı eksi on üç yapıyor. Aşağısı da iki x eksi birin karesi yapıyor. X yerine bir yaz diyor bana. Bakın f türev bir sorulduğu için x yerine bir yazalım biz de. X yerine bir yazınca paydamız eksi on üç, payımız, paydamız ise iki kere bir iki, bir çıkar bir karesi bir. Eksi on üçü bire böldüğümüzde de cevabımız yine eksi on üç Adana olacaktır. Altıncı sorudayız. Kareköklü bir ifade var. Şimdi bu tarz soruları ben size bileşke yöntemiyle yapmanız gerektiğini anlatmıştım. Normalde kareköklü ifadenin türevini ezbere bileceğiz arkadaşlar. bir bölü iki karekök x. Niye ezbere bileceğiz? Çünkü e, burada mesela x yerine başka şeyler yazılabilir. Bakın mesela soruda x yerine beş x artı bir yazılmış değil mi? Bu da e, demek ki x yerine beş x artı bir yazılmışsa ben bileşke fonksiyon e, kullanacağım ve e, türev alırken de bileşke fonksiyonu türevin mantığını kullanarak bu soruyu yapacağım. Yani ne demek istiyorum? Ben buradaki fx'in türevini alırken sanki kök x'in türevini alıyormuş gibi düşüneceğim. Yani bir bölü iki kök x değil de artık x yerine ne yazacağım? beş x artı bir yazacağım.
beş x artı bir yazacağım. Yalnız bileşkenin türevinde içinin türeviyle içinin türevi derken x yerine yazdığımız sayının ifadenin türeviyle de çarpmayı unutmayacağız. Dolayısıyla beş x artı bir yazdığımız için x yerine beş x artı birin türevi olan beş ile çarpmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağız arkadaşlar. Tamamen taktiğimiz bu. Bileşke fonksiyonu bu açıdan bakarsanız çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi bundan sonra adam x yerine üç yaz diyor. Yazalım. Yukarısı beş, aşağısı iki çarpı karekök beş kere üç on beş, bir ekle on altı. Karekök on altının dört olduğunu biliyoruz. Yukarısı beş, aşağısı sekiz. Cevap da Ceyhan olur. Evet dostlarım, yedinci sorudayız. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş ve tanımlı olduğu kaç noktada türevinin olmadığı sorulmuş. Hadi yapalım. Öncelikle e, eksi iki noktasında soldan yaklaştığımızda ve sağdan yaklaştığımızda farklı yerlere gidiyor. Eksi iki noktasında limit yok. Limit olmadığı için süreksiz. Bir fonksiyon süreksiz ise türevsizdir. Dolayısıyla eksi iki noktasında süreksiz olduğu için türevsizdir. Bir absisli noktada bakın kırılma var. Kırılmanın olduğu yerde sağ türev sol türeve eşit değildir. Bu sebeple türev yoktur. Yani bir noktasında kırılma olduğu için türev yoktur diyeceğiz. İki absisli noktada sağdan ve soldan yaklaştığımızda limit var. Fakat ikinin görüntüsü farklı yerde. Hatırlarsanız ne olması lazımdı? Limit değeriyle ikinin görüntüsü aynı yere gitmeliydi. Hatta şöyle yazayım. Limit x ikiye giderken f ile f iki değeri, yani ikinin görüntüsü ile limit değeri aynı olmalı. Yalnız bu soruda ne yazık ki bu fonksiyonda ikinin gittiği yer ile limit farklı yere gidiyor. Bu da iki noktasında süreksiz olduğunu ortaya çıkarır. Süreksiz ise bu noktada mecbur ne diyeceğiz? Türevsizdir diyeceğiz. üç noktasında burayı çok dikkatli dinleyin. üç noktasında tanımlı değil. Yani bakın bir karşılığı yok. İçi boş. Ne yukarıda ne aşağıda üçün herhangi bir görüntüsü yok. Dolayısıyla burada tanımlı değil. Bize soruda dikkat ederseniz tanımlı olduğu noktalarda türevi var mı yok mu diye sormuş. E, tanımlı değil, o yüzden buna türevsizdir demeyeceğiz. Çünkü tanımlı olsaydı, tanımlı değil, pardon şuraya tanımlı değil yazacağım. Tanımlı olsaydı o zaman diyecektik ki türevi yok. Ama tanımlı değil, tanımlı olmadığı için de türevi yoktur demeyeceğiz. Bu sebeple e, eksi ikide, birde ve iki noktasında, yani toplam üç noktada tanımlı olmasına rağmen ikisinde süreksiz olduğu için hangi noktalarda bu? Eksi iki ve iki noktalarında, bir tanesinde de kırılma olduğu için süreksizdir, türevsizdir diyeceğiz. Tamam. Hemen cevabımıza da üç diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, sekizinci sorudayız. F iki x eksi bir eşittir üç x kare eksi dört x artı yedi verilmiş ve f türev üç nedir diyor. Şimdi normalde biz alışkınız hep buraya x yazmaya, değil mi? Ama burada iki x eksi bir var. X yerine iki x eksi bir yazdığımız için akla ne gelecek? Tabii ki bileşke fonksiyon gelecek. Bileşke fonksiyon deyince akla ne gelecek? İçinin türeviyle çarpmayı. Buradaki içinin türevi dediğin şey aslında x yerine yazdığınız şeyin türevini e, ile çarpmayı unutmayacağız. Tamam, kesinlikle. Bunu yüz kere herhalde söyledim sizlere. Yani ben bunu türevini alırken f türev iki x eksi bir yazacağım. Bu Allah'ın emri. Ama çarpı bir de iki diyeceğim. Bakın bu iki x yerine yazdığımız şeyin türevi. Yani içinin türevi. Tamam. E sağ tarafında türevini alalım. O da altı x eksi dört olacaktır. Şimdi benden diyor ki burası üç olsun Alper. Bakın f türev üçü soruyor. iki x eksi biri bir kenarda üçe eşitleyelim. iki x eşittir dört, x eşittir iki. Demek ki x yerine iki yazmalıyım. Hadi bakalım x yerine iki yazalım. Böylece f türev üç çarpı iki eşittir. Tabii ki burada da x yerine iki yazacağız. on iki eksi dörtten sekiz. Buradan f türev üç, sekiz bölü ikiden dört bulunur ve cevap da Bursa'dır. Evet dostlarım, dokuzuncu sorudayız. Bana fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Hemen bakalım, eksi sonsuz ile iki aralığında okları çiziyoruz. Azalan. Hemen şuraya yazalım. Eksi sonsuz ile iki aralığında azalan. Azalan olduğu için bu aralıkta herhangi bir sayı aldığımızda türevi sıfırdan küçüktür. Değil mi? Sonra iki ile artı sonsuz aralığında bu fonksiyon nedir? Artandır. iki ile artı sonsuz aralığında bu fonksiyon artandır. F türev x de dolayısıyla bu aralıkta, yani atıyorum ikinin sağında herhangi bir sayının türevi sorulduğunda sıfırdan büyüktür diyebiliyoruz. iki noktasında ise türevsizdir. Çünkü iki noktasında kırılma var. Kırılma olduğu için de ne diyeceğiz? Türevsiz diyeceğiz. Şimdi istediğini sorsun. F türev bir negatiftir. Bir noktası nereye denk geliyor? Bakın azalan olduğu yere denk geliyor. Bu yüzden azalan olduğu yerde türev sıfırdan küçük olduğu için f türev bir de sıfırdan küçüktür diyeceğiz. F türev üç sıfırdan büyüktür. üç noktası da artan olduğu yere denk geliyor. Böylece ben ne diyeceğim? Ee, artan olan yerde türev pozitif olduğu için üç noktasında da türev pozitiftir diyeceğim. Ee, diyor ki üçüncü öncülde sol türevle sağ türev eşittir. İyi de kardeşim böyle bir şey olsa türev vardır deriz. Yalnız iki noktasında türev yok. O yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Ayrıca bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Sol türev, ikinin sol türevi, ikinin sol tarafında çizdiğimiz teğet doğrularının eğimleri. Şimdi bakın bu doğrunun eğimi nedir? Bu doğrusal fonksiyon olduğu için teğet doğruları bununla çakışık olacaktır. Sola yatık olduğu için eğim negatif. Eğim negatif olduğu için türev negatif. Yani birisi sana sorsa ikinin solunda türev negatif mi pozitif mi? Negatif de dersin.
Çünkü sola yatık. Sağ tarafta ise doğru sağa yatık olduğu için eğim pozitif, eğim pozitif olduğu için türev pozitiftir. Negatif bir sayı pozitif bir sayı eşit olamaz. Bu sebeple üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru olan ise bir ve ikidir. Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. Elimizde bir dikdörtgen var. Kısa kenarı ve uzun kenarı verilmiş. Buna göre bu alanın en büyük değeri için A B uzunluğu kaç birimdir? Önceki testlerden hatırladığınız kadarıyla, hatırlattığımız kadarıyla bir dikdörtgenin alanının en büyük olması için bu dikdörtgenin düzgün dörtgen olması lazım. Yani aslında ne olması lazım? Kare olması gerekiyor. E bunun içinde tabii ki iki x artı on ikinin de on sekiz eksi iki x'e eşit olması, dört x'in altıya, x'in altı bölü dörde yani üç bölü ikiye eşit olması gerekir. E, benden A B uzunluğu soruluyor. Yani iki x artı on iki soruluyor. X yerine de götürüp üç bölü iki yazdığımda ikiler gidiyor. iki ile de on üç topladığımda on beş olmalıdır deyip Denizli'yi işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, on birinci sorudayız. Bir ürünün maliyeti ve satış fiyatı verilmiş. E, bu ürünün maliyeti kaç T L olursa üründen elde edilen kar en azdır diyor. Biz şimdi ne yapacağız? Kar fonksiyonunu bulacağız. Efkarlı fonksiyonu. Hemen bakalım. Efkar. Efkarım birikti, sığmaz içime diye bir fonksiyon bulacağız. Efkar fonksiyonu. E, kar fonksiyonu nasıl hesaplanır? Satışta maliyeti çıkararak, değil mi? Hemen çıkaralım. iki x kare artı iki x artı üçten x kare artı üç x artı bir çıkaralım. iki x kareden x kare çıkarırsam x kare kalır. iki x'ten üç x çıkarırsam eksi bir x kalır. üçten bir çıkarırsam iki kalır. Bakın kar fonksiyonumu buldum. Şimdi kar fonksiyonu az olsun istiyor. Yani bu minimum olsun istiyor. E tamam, türev alayım. iki x eksi bir eşittir sıfır. Türev alayım ve sıfır eşitleyeyim. Çünkü bunun yerel minimum noktasının apsisini bulacağım. Buradan x bir bölü iki çıkar. Yani x yerine bir bölü iki yazarsam kar fonksiyonu minimum değerini alır. E, x yerine bir bölü iki yazarsam da maliyeti ona göre hesaplamış olacağım. E hadi yapalım. Maliyetimiz yukarıda verilmişti. X kare artı üç x artı bir. Hadi x yerine bir bölü iki yazalım. X kare o zaman bir bölü dört olur. Değil mi? bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. üç çarpı bir bölü iki üç bölü iki. Ya ama ben üç bölü iki yazmak istemiyorum. E, altı bölü dört yazmak istiyorum. O da üç bölü iki. E, artı bir. bir yerine de dört bölü dört yazmak istiyorum. Topladığımda on, on bir bölü dört olacaktır. Maliyetim on bir bölü dört olursa karım işte ne kadar olur? Onu da hesaplarız aslında. X yerine bir bölü iki yazarak burada sonucu buluruz. Böylece karım da minimum değere sahip olur diyeceğiz. Ve Ceyhan'ı işaretleyeceğiz.
Evet dostlarım, on ikinci ve bu testin son sorusundayız. E, fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiş. Türevinin grafiğini verdiklerinde taktiğimiz neydi? X eksenin üstünde kalanlara artı, altında kalanlara eksi yazacağız. Böylece işaret değiştiği yerler, mesela artıdan eksiye geçtiği yer eksi iki noktası yerel maksimum noktasının apsisi, dört noktası da yerel minimumun apsisi, çünkü eksiden artıya geçiyor. Bakın görüyor musunuz? Artıdan eksiye geçiyor, eksiden artıya geçiyor. Bu noktalar yerel maksimum ve yerel minimum noktalarının apsisleri olmuş oluyor. Şimdi bana neyi soruyor bakalım. Burası yerel minimum. Diyor ki buna göre f'in yerel ekstremum noktalarının apsisleri, daha bunların toplamı soruluyor. Topladığımızda cevabımız iki Bursa olacaktır. Evet arkadaşlar, testimiz burada sona erdi. Abone olmayı ve destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki video çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.